Tarif Zamanı kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeşil zeytin nasıl kurulur, nasıl uzun süre muhafaza edilir onu anlatmaya çalışacağım. Koyu olan ve daha yumuşak olan zeytinlerimi ben seçeceğim. Bu zeytinlerimi hemen tatlandırmak için ayıracağım arkadaşlar. Aksi takdirde zeytinlerimizi yumuşatabilir. Zeytinlerimi şöyle yaralı bereli olanlarını da seçeceğim. Ayıracağım. Renkleri koyulaşmış olan, yumuşamış olan zeytinlerimi seçiyorum. Hemen yemek için tatlandıracağım. Arkadaşlar ben zeytinlerimi kırarak tatlandırıyorum, kırarak kuruyorum. Şöyle bir kavanoz kullanacağım zeytinlerimi kırmak için. Kabımın içine de içme suyu doldurdum. Kırdığım zeytinleri içme suyumun içine ekliyorum kararmamaları için. Arkadaşlar yeşil zeytinlerimiz bu şekilde kırdığımız zaman çekirdeğinden kolaylıkla ayrılabiliyorsa gerçekten çok lezzetli ve yağlı bir zeytindir. Bu da lezzetli bir zeytinin püf noktalarından bir tanesidir. Biraz zahmetlidir ama çok da lezzetli oluyor bu şekilde zeytinleri tatlandırmak. Kırdığım zeytinleri suyun içine atarak da zeytinlerimizin kararmadan tatlanmasını sağlayacağız. Arkadaşlar yeşil zeytinlerinizi de yağmurlar yağdıktan sonra almanızı tavsiye ederim. Yağmur yiyen zeytinler daha güzel yağlanır. Arkadaşlar ben zeytinlerimi kurmak için bu şekilde 5 kiloluk bir bidon kullanıyorum. Suyun içine kırdığım zeytinlerimi bidonumun içine alıyorum. Bu şekilde hem kararmamış oluyor zeytinlerimiz hem de yıkanmış oluyor.
Arkadaşlar zeytinlerimi bidonuma koydum. 5 kiloluk bidon 3 kilo zeytin almakta. Zeytinlerimi ekledikten sonra ben 2 litre artı 1 su bardağı, yani 11 su bardağı su ekledim ve üzerine de 2 su bardağı dolusu kaya tuzu ekleyip karıştırdım. Erittim tuzumu da. Tuzlu suyumu da zeytinlerimin üzerine ekliyorum. Ben limon tuzu kullanmıyorum. Limon tuzu tadını da sevmiyorum zeytinlerde. Bol tuzlu bir su zeytinlerimizin uzun süre muhafaza edilmesini sağlayacaktır. Zeytinlerimizin erimeden, bozulmadan saklamak için bol tuzlu suda muhafaza etmek çok önemli. Bir de zeytinlerimizin suyun yüzeyine çıkmaması lazım arkadaşlar. Bu şekilde ya aparatlar oluyor zeytinlerin üzerine kapatmak için ya da kapaklar bu şekilde çıkıntılıysa zeytinleri bastıracak, suyun yüzeyine çıkmasını engelleyecektir. Bu şekilde de kapatıyorum. Bir dahaki zeytin zamanına kadar bu şekilde rahatlıkla saklayabilirsiniz. Arkadaşlar sürahime 11 bardak 200 milimlik su bardağı ölçümlü 11 su bardağı suyumu aldım. İçme suyumu ekledim. Üzerinde 2 su bardağı kaya tuzumu ekliyorum. Arkadaşlar benim kullandığım tuzum salçalık, turşuluk kullanılan tuzlardan. Limon tuzu görünümünde olan tuzlardan değil. Tuzumu eriyene kadar karıştıracağım. Tuzlu suyumu zeytinlerimin üzerine ekliyorum. Arkadaşlar bu ölçü tam birebir ölçü. 11 su bardağı su, 2 su bardağı salçalık salamura tuz. Kapağımı da kapatıyorum. Zeytinlerim suyun yüzeyine çıkmamış oluyor. Bu şekilde dilediğiniz kadar saklayabilirsiniz zeytinlerinizi arkadaşlar.
Tuzlu suyumu zeytinlerimin üzerine ekliyorum. Arkadaşlar ben tüm zeytinlerimi tuzlu suyla hazırladım, kurdum. Bu şekilde dilediğiniz kadar bir sonraki zeytin mevsimine kadar da rahatlıkla saklayabilirsiniz. Tatlandıracağımız zaman da suyunu süzerek tatlandırabiliriz. Ben öncelikle bu rengi değişen, rengi daha çok kızaran zeytinlerimi ayrı bir bidona tuzladım. Bu şekilde bir hafta kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra da suyunu süzüp tatlandırmaya başlayacağım. Bir sonraki zeytin tatlandırma videosunda görüşmek üzere. Herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.